Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bilgilendirme videosuyla da karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda Faceit üzerinden yeni bir hesabı nasıl açabiliriz? Açtığımız bu yeni hesaba Steam hesabımızı nasıl bağlayabiliriz? Bunu göreceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle faceit nokta com adresine girdik. Hemen sonrasında sağ üst bölümde turuncu bir buton görüyorsunuz. Create Account yazıyor. Hesap oluştur. Tıkladık buna. Öncelikle bizden mail adresi istiyor. Mail adresimizi yazdıktan sonra hemen altındaki butona tıkladık. Üye kısmı geldi. Buraya nickimizi, adımızı, soyadımızı, şifremizi ve doğum günümüzü yazmamızı istiyor. Hemen sonrasında hesap oluştur diyeceğiz. Bilgilerimi doldurduktan sonra hesap oluştur diyorum. Hesap oluşturma işleminden hemen sonra karşıma gelen ekrandan benden oyun seçmemi istiyor. Ben C S G O oynadığım için C S G O'yu seçtim. Gördüğünüz gibi Connect Steam diyor. Yani Steam hesabımızı bağlamamızı istiyor bizden. Buna tıkladık. Karşımıza gelen ekrandan oturum aç diyeceğiz. Oturum açma işlemimizi yapıyoruz. İzin ver dedik. Faceit hesabımızı açtık. Hesap açma sonrasında Steam'i Faceit hesabımıza bağlamış olduk. Çarpı butonuna bastım ve başla dedim sağ üst bölümden. Karşımıza üyelik hesapları geliyor. Bir tanesi support hesap. Yani oyunla alakalı premium hesap da diyebilirsiniz. Bir de Faceit'in direkt premium hesabı var. Ben şu anlık no thanks diyorum. İstemiyorum diyorum. Ve işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Faceit'e hoş geldiniz diyor. Şu üst bölümde hesabını doğrula diyor. E-posta adresinize gelen doğrulamayı yaptıktan sonra Faceit ile alakalı herhangi bir işlemimiz kalmıyor. Direkt olarak maçlara başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bazen e-postalar geç gelebiliyor. Bu durumda şu kısımda bulunan tekrar gönder butonuna tıklayabilirsiniz. Tekrardan zaten gönderiyor. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce şunu belirtmem gerekiyor. Bunu başta belirtmem gerekiyordu. Eğer ki Steam hesabınızı Faceit hesabınıza bağlıyor ve C S G O oynayacaksanız yirmi dört saat limiti var. Yani oyunu yirmi dört saat oynamanız gerekiyor. Bunun bilgisini de ayrıca vermiş olayım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Faceit üzerinden hesap açma ve Steam hesabını Faceit hesabına bağlama bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız henüz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda bilgilendirme videosunda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.